Merhaba arkadaşlar. Beni göremediğinizin farkındayım çünkü bugün bayağı erken çıktım herhalde ya da hava <laughs> çok değişti. Şu anda bayağı gece gibi. Evet, bugünkü konumuz hediyeler olsun. Hediye almak. Sevgiliye, eşe, dosta. Daha çok sevgiliye. Bir erkeğin bir kadına hediye alması, bir kadının bir erkeğe. Ne alabilir peki falan filan. Bu arada şundan bahsedeyim. Arabaya bindim, araba feci bir gaz koktu. Anlamadım hangi, yani nasıl bir, nereden geliyor falan. Babama haber verdim. Babam dedi bu çiğ gaz kokusu olabilir, o mu? Bir bak arkaya falan dedi ama çok fazla gaz kokladığım için bir yerden sonra artık ayırt edemedim. Allah'a emanet bakalım. Sen şimdi böyle niye söylemedin öyle geçeceğini? Bak. Dur dayı, siz madem geçin de o arada. Heh. Evet, şimdi beni görüyorsunuz. <laughs> Ya bu hediyeler, mediyeler iyi, hoş, güzel. Ya birine hediye almaktan daha güzel çok fazla bir şey yok bu dünyada. Niye? Ya çünkü ben mesela bana hediye alınsa o kadar mutlu olmam. Ama birine hediye alsam ve onun mutluluğunu görsem çok daha mutlu olurum. Öyle bir yanı var bunun. Hadi Passatçı, hadi Passatçı. Ben yine ortada sıçan gibi kaldım böyle. Bundan nefret ediyorum. Kavşaklarda ortada kalmak. Mesela hediye olarak sevgilinize bir Passat alabilirsiniz falan diyormuş. Ki ben çok da sevmem. Yani Volkswagen grubu falan. Grubu gerçi bok atmayalım gruba. <laughs> Sadece Volkswagen. Ya şöyle bir şey oluyor. Mesela bir kıza hediye alacaksın. Bu kız sevgilinse aslında hediye almak daha kolay. Değilse ve hani bu ilkokul çağını bilmem neyi biraz geçtinse orada biraz sıkıntı çıkıyor. Çünkü işte her şeyin bir manası var ya, bir alt metni var falan. Aslında yok da genellikle kızlar tarafından uydurulmuş bu tip şeyler var. Onlara göre hani yanlış anlaşılmayacak ne alabilirim lan falan.
Yani şeyi zaten biliyorsunuz, klişe işte. Parfüm bilmem ne ıvır zıvır alınca kokuyorsun ulan sen anlamına <laughs> gelmesi gibi. Ki gelmeyebilir tabii ki doğal olarak. Böyle saçmalık mı olur? Neyse. Yani burada da şey var. Lan bu bana bunu aldığına göre benden mi hoşlanıyoryu bir kapatmak gerekiyor. Mesela ben çiçek de aldığım oldu arkadaşlarıma. Altını çiziyorum arkadaş. Ve hani bunu şuna dayanarak yaptım. Çok yakın arkadaşım. Hani biliyor zaten. Şey diyorum, şu zaten sevdiğimi biliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Yani ama öyle biri olmasa, hani o kadar senden emin olmasa, ne bileyim o kadar böyle yakın olmasan çiçek alınmaz. Almayacaksın. Ya da şey böyle, ne denir ona? Resmi çiçekler. Nedir bu resmi çiçekler? Orkide falan filan. Bir tek orkideyi biliyorum <laughs> bu arada, o yüzden öyle söyledim. Yani şeyi bile hatırlıyorum. Bir de şunu da göz ardı etmemek lazım. Toplum baskısı. Ya ben o gün o çiçekle oraya gittiğimde bütün evrenin bana baktığını orada hissediyordum yani. Bu hissedilmeyecek gibi bir şey değil. Bir yandan böyle hoşuna gidiyor, şey oluyorsun. Hele diğer kızlar bakıyor. Abi diyor, yani ne adamlar var ya diyor. Bir de benimkine bak diyor. Ya da diyor biz diyor şöylesini bulamadık falan diyor. Ki gerçekte bu cümlelerin hiçbir karşılığını bulamıyorsunuz ama en azından nedir bu, bir hoş bir teselli oluyor sizin için. Ne yapıyorsun? Renault, şşş, ayık ol. Alırım ayağımın altına. <laughs> Yani çok böyle şeyden kaçınmak gerekiyor eğer kız arkadaşın ya da kız arkadaş adayın değilse. Ki aslında adayınsa da kaçınmak gerekiyor. Çünkü adayınsa daha tehlikeli. Kız diyor ki ulan diyor bu diyor bir şeyler peşinde, ben yavaştan diyor uzayayım. Sonra sen teklif edecek oluyorsun kıza, kız arazi. Bu arada başıma falan gelmedi. Ondan bu kadar rahat anlatıyorum. Ha, ama şey olur mesela. Tam teklif için bir şey alırsın mesela. Onu mesela o almaz falan. Anladın mı? O böyle elinde patlar. Sen gül aldın diyelim. Beyaz bir gül aldın. O gül elinde patlar abi. Geçmiş olsun.
Sonra şey ama enayilik, bak onu yapmayın. Yapan biri olarak konuşuyorum bu arada. Hop, senin ardına geçelim. İşte o gülü almadı ya. Gülü almayınca abi gülü çöpe möpe atmayın. Lan gidin annenize verin falan. Bir şey yapın yani. Daha mantıklı bir şey yapın. Ya da ne bileyim etrafta başka güzel bir kız olur. Hemen gidin ona verin mesela. Açığı kapatın, anlıyor musun? Yani şey gibi düşün biraz, lüzumsuz ise söndür gibi düşün. Bu da bir nevi tasarruf. Ya farklı kızlarla denemekten tasarruf ediyorsun böylece. Ve mutluluğu bulursan düşünsene ne ilginç bir anın olur. Çocukların soruyor. Baba annemle nasıl tanıştın? Sen de diyorsun ki ya başkasına çıkma teklif ettim ama reddedince annene şey yaptım, o da tuttu. Kupon gibi. Şaka yapıyorum tabii. Yani <laughs> böyle hayat mı olur lan? Düşünsene. Şurayı bir geçelim. Bin çile çektim ömrünü her. Lan eskiden burada var ya, sen köpeksin. Köpeksin sen. 06 BPG 131 Gri Fluence. Köpeksin. <laughs> Sanki bunları da biri bir şey yapacakmış gibi. Niye söylüyorsam ne bileyim, yine de hoşuma gidiyor. Böyle bir 5 kişiye şikayet etmiş oluyorum şu an. <laughs> Eğer 5 kişi izliyorsa. Ki 5 bu arada çok iyi bir rakam benim adıma. Hop. Önümde bir ticari olması kadar gelen bir şey varsa o da kızlara <laughs> hediye almaktır falan diye. Hemen hiç konudan ayrılmak yok bugün. Çünkü geçen küfrettim ulan dedim. Hep konu konuyu açıyor, adam gibi anlatamıyorsun. Abi ne yapıyorsun sen falan filan. Sonra en sonunda böyle bir şeye karar verdim. Şimdi mesela şöyle bir durum vardır ya bir de. Sen kıza hediye aldın. Bu senin arkadaşın veya başka bir şey. Fark etmez. Şeyi hissedersin ya böyle. Hediyeyi çok beğenmemiştir ama geriye bir tek şey kalır. Senin bir hediye almış olman. Ona sevindiğini aşırı belli eder bu sefer. <laughs> Hediyeyi beğenmediği için. Çünkü kızlarda o şey çok vardır. Asla yok ayıp olmasın şey. Haklı tabii yani. Bozulursun orada ama o belli etmemeye çalıştıkça daha da belli oluyor ya. Cansu bunu beğendin mi diyorsun. O da ay ne iyi etmişsin diyor bak. Beğendiğime dair bir şey yok. Ay ne iyi etmişsin. Ya da şey daha kötü. Ya keşke zahmet etmeseydin ya. <laughs> Böyle iğrenç bir şey niye aldın lan falan der gibi.
Ne oluyor lan orada? Niye? Neyse tamam, yavaş gidelim, acelemiz yok. Sabahın köründe kalktığın için. Babam beni korkutuyor akşamları. <laughs> Diyor cam buz olur, şey olur. Erken çık biraz diyor. Çıktım baktım camda hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden yola da erken çıkmış oldum. Ha, ama tabii adam haklı, ben şu an şaka yapıyorum da. Yani buz olur mu? Olur. Bu havada. Hele dün akşam, dün gece daha doğrusu yağmur yağdı. Ben dedim kesin Allah. Yuh yuh yuh. Var ya, iyi küfretmedim orada. Sen çok hiç yapılmayacak bir şey yaptı herif de. Neyse, benimle alakası olmadığı için salıyorum. Evet, yüzümü artık iyice görmeye başladınız. Şundan bahsedelim. Hah, ne diyorduk? İşte hediyenin beğenilmemesi falan filan. Orada bir de şey oluyor ya abi. Şey diyorsun ya sen. Değişim kartı da içinde, istersen değiştirebilirsin Cansu. <laughs> Çıldırıyorum. Ya o eşik iki tarafında aslında beğenilmediğini bildiği ama tiyatroyu sürdürdüğü eşik çok komik ya. Ve insan orada diyor bir daha görüşmesem mi acaba? Çünkü kendin utanıyorsun ya. Abi utanacak bir şey yok yani, bir insan beğenmeyebilir falan ama sen o an onu çok istiyorsun böyle. Hele ki sevdiğin, gönül verdiğin biri ise bu sefer kendine kızıyorsun diyor. Ben bu kızı hiç mi tanımadım ya? Şey diyorsun. Ya ben bu kızın Max Factor yerine atıyorum bilmem ne sevdiğini nasıl bilmem diye kendini suçlamaya başlıyorsun bu sefer. Böyle garip bir durum ortaya çıkıyor. Bir de şey vardır ya. Başka bir çocuk vardır mesela. Kız da böyle hafiften ona biraz şeydir, onu hissedersin. Ortada bir şey yoktur ama hani değil mi? Onun daha çok konuşur falan filan böyle. Dersin ki ben bu çocuktan daha iyi bir hediye almalıyım falan böyle. Başkalarına sordursun. Ulan o pislik ne alıyormuş falan. Yaşamadım bu arada bunu. Ben her şeyi yaşamış gibi anlatırım ama yaşamamışımdır çoğunu yani. Yaşadığımı yaşadım derim zaten. Ona takılmayın. Şimdi yarın öbür gün biri gelir bana sorar diye böyle söylüyorum. Yalnız bugün bayağı açık, güzel, hoş, seksi. <laughs> Dekolteli trafik. <laughs> Ay ay. Ama bu havaları daha çok seviyorum. Neden? Böyle herkesin kırmızı kırmızı frenleri yok, işte park lambaları yanıyor ya. Böyle içim huzur doluyor. Niye? <laughs> Kırmızı kırmızı derken tabii durmaktan falan bahsetmiyorum. Sadece giderken de yanıyor ya işte park lambası. Ondan söz ediyorum.
Ablalar bir şey bekliyor. Bir şey gelecek, ablalar gidecek. Çok mantıklı. Ve gelelim şimdi kızın sana hediye alması. Abi bak burada da en önemli şey yine demin bahsettiğimiz. Beğenmediysen bile beğeneceksin. Beğeneceksin. Başka çaren yok. Çünkü çok üzülürler abi yani. Sen ben mesela belki o kadar da takmaya da biliriz, anladın mı? Ben takarım da yani genel bir erkek üzerinden konuşmak icap ederse diye söylüyorum. İnsan üzülür. Sonra atıyorum bir saniye. Çok güzel bir çıkış yaptım, gördünüz mü? <laughs> Görmediniz tabii. Of. Aa, arkam ne güzel gözüküyor. Ben yokum ama ya. İşte hayat hep böyledir ya. En güzel manzaralar bizden hariç. Yine hadi damar yapalım. Volkan Konak arkada. Mesela çok kötü olan bir durum. Bir kız sana yine hediye alıyor. Demin bahsettiğimiz şekilde. Sen kızı yanlış anlıyorsun. Ya bu acaba bana bir şey mi hissediyor? Ve sen o kıza bir şey hissetmezken bir hafta boyunca mesela düşünüyorsundur. Ya acaba mantıklı bir fikir olabilir mi aslında onunla bir ilişki falan diyorsun. Ama sonra tam böyle hadi lan tamam hadi olsun diyorsun da kız diyor ki Berkecan ben başkasından hoşlanıyorum amına koyayım. <laughs> Kız bunu böyle söylemiyor. <laughs> Özür dilerim. O tamamen ana kaptırdığım için kendimi. <laughs> Yıkılırsın ya. Ulan ne biçim bir durum olur ha. Dersin ki tamam o zaman hediyeyi geri al. Ver diyecektim ben. Sonra kızın aldı aklıma geldi. Bir de kızlar böyle çok anlamıyor şeyden yani. Artık işte bilmem kime hediye alacağım sevgilime. İşte saat alabilirim, çakmak alabilirim. Lan bu ne? Bu ne kızım? Bu ne Pelinsu? Bu ne? Anladın mı? 2021'de değil miyiz? Pelinsu kendine gel. Ve aynı şekilde abi bak, kızlar bir anlamıyorsa erkekler 5 anlamıyor. O kadar samimiyetle söyleyebilirim ki. Çünkü ben öyle kaç tane adam gördüm ya.
Alptuğ işte bilmem kime hediye alacağım falan. Benim tabii ki zor günler için bulundurduğum bir şey var. Neydir onun adı? Arşiv var. Hediye alınabilecek mekanlar, yerler, bilmem neler arşivi. Ben oradan bakıyorum. Diyorum ki o kıza şu gider, işte gözleri şu renk, bilmem ne. Genelde şöyle makyaj yapıyor diyorum. Böyle harikulade bir şey seçiyorum. Sonra bu hediye alınıyor çocuklar tarafından. Kızlara veriliyor. Kız da diyor ki ay canım bunu nasıl akıl ettin, sen ne kadar romantiksin. Vay canına. O akıl etti ha Cansu. <laughs> Demek öyle. <laughs> Yalan dolan. Çocuk da böyle tabi bozuntuya vermiyor, üstleniyor. Ya çok delikanlı çocuk olur, belki söyler ya Alptuğ'yla seçtik falan. En azından öyle. Alptuğ kendi seçti ama en azından Alptuğ'yla seçtik diyerek bir yumuşatma yapabilir. Tabii ki de yapmıyor. Yapan olsa, öyle bir çocuk olsa da öpsen başına koysun. Sonra tabii bu çocuğun kendi bir şeyi olmadığı için foyası er geç meydana çıkıyor. Bir sonraki doğum günüsü var, bilmem nesi var. Çıktı yıl dönümü 14 Şubat bilmem ne. Çocuk bir yerde patlıyor artık. Gidiyor Nike eşofman takımı alıyor. Ya da Adidas, Adidas ne Nike'ı. Patlıyor orada. Bu arada bana muhtemelen şey demiyorsunuzdur. Ya abi ne reklam aldı bu çocuk falan. Çünkü bahsettiğim her markayı gömdüğümü fark ettim şu anda. Öyle bir sıkıntı var. Aramazsın bazen. Biraz orta şeritten gidelim ya. Ben böyle alışmışım sağa. Amacım da şey ha. Hani arkadan biri hızlı gelir. Kimseyi şey yapmayalım, rahatsız etmeyelim. Aksın gitsin herkes, biz keyfimize bakalım diye. Ben genel hayatta da öyleyim aslında. Trafikte nasılsınız? Genel hayatta da öylesinizdir. Ben mesela öyle kornaya mornaya basmam. Motorun geçmesini beklerim. Bu konuda çok acı bir <laughs> trajikomik bir anım vardır. İlkokulda falandık. Klasik işte birinin okulda doğum günü yapılıyor. Ardından abi pasta masta bilmem ne. İşte pastalar kesildi. Herkes yedi, eyvallah. Ben çocuksun. Bir dilim daha istedim, tamam mı? Utandım ama böyle. Tabağı elime aldım, bekliyorum. Biri beni görecek, ay gel vereyim diyecek diyor. Hani söylemek istemem. Dile getirmek istemedim. Neyse abi. Biri o arada <laughs> başka bir çocuk geldi lönk diye o son pasta dilimini ben alabilir miyim diye aldı gitti, tamam mı? <laughs> Ben orada öyle bekleyerek kalmıştım. Ama yine de yine olsa yine öyle yaparım işte. İnsan can çıkar huy çıkmıyor.
Ne diyorduk abi? Hediyeler. Ya bir insana aslında gerçekten ne hediye aldığının çok da önemi yok. Ama şeyi belli edersin. Yani bir mesela yılbaşı çekilişi bir şey olur. Onda çıkan kişiyi bir de hele çok da sevmiyorsan abuk bir hediye alırsın ya. Hani onun gibi. Bir insanı sevip sevmediğin belli olur. Ha, o hiç beğenmeyebilir hediyeyi ama senin o hediyeden ona yine de değer verdiğin belli olur. Bunu şey bakımından söylemiyorum. Hani hediyenin maddi karşılığı olarak falan söylemiyorum. Yarış mı yapıyoruz sabahın köründe? Ömrüm yazdı üstünde. Senin ömrünü... Neyse. Yani arkadaşlar anlaşılır ya. Hani klasik bir şey vardır ya hocaların. Bakın ben anlarım kimin özen gösterip göstermediğini diye bir anekdotu vardır ya. Bu da işte aynı o şekil. Anlaşılır. Ki şunu da aklınızda tutun bak, önemlidir. Yavaş yavaş yolculuğumuzun da sonlarına geliyoruz. Önemli şeyleri es geçmeyelim. Birini hani hoşlanıyorsun ya sen. Onu elde etmek için bilmem ne için falan hediyeye yaslanma. Bu çok çirkindir abi. Hele ki maddiyat arttıkça daha da çirkinleşir. Yani bir kıza tek taş aldın diyelim. Ama hani şu en ucuzlar falan değil. Bayağı gittin aldın, anladın mı? Eğer bu kız normal bir kızsa, yani o dizilerdeki işte para göz bilmem ne tayfa kızı değilse, kız ayıp olduğunu hisseder kendine. Mahcup olur. Diyeceksin ki Alptuğ neden? Abi şimdi ortada bir şey yok. Ve sen öyle bir şey alarak aslında hani ne diyebilirim? Normal bir arabaya biraz resmi bir plaka alıyormuşsun gibi düşün, anladın mı? Şu an aklıma ya böyle berbat bir örnek olmaz, özür dilerim ama <laughs> bir tek bu geldi aklıma. Yani bir kız öyle hediyeyle kazanılabiliyorsa zaten o kızı kazanmayın arkadaşlar. Ya da kızlar, siz bir erkeği asla ne hediyeyle ne de en önemlisi ödün vererek asla kazanmaya çalışmayın. Kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük bu. Ödün vermek. Senin Allah belanı versin. Şuna diyorum arkadaşlar. <laughs> Şuna diyorum. Ah. İyi, yine ölmeden geldik. Bugün kamera böyle bir aç kapı aç kapı artama yaptı ama olsun.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Birbirinize hediyeler alın, güzel hediyeler. İsterseniz bana da alın. <laughs> Doğum günüm 18 Mart bu arada. Evet, bunu koca koca yazacağım. 18 Mart, 18 Mart falan. Şaka yapıyorum. Doğum günümü asla kutlamam. Nefret ediyorum. Neyse. Güzel bir çarşamba sabahından herkese selam. Görüşürüz diyecektim. Selam dedim. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Neyse. Allah'a emanet hadi. Hadi öptüm. Hadi babacığım. Hadi. Hadi. Hediyeleşin. Hadi yavrum.